Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere fittonia çiçeği bakımından ve çoğaltılmasından bahsedeceğim. Videoma geçmeden kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Dilerseniz beni Kübra Demiralay yedi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. E, fitonyalar ışığı ve nemi çok seviyor, çok seviyorlar. Yeterli ışık alamadıklarında renklerini kaybediyorlar ve boyları uzuyor. Yaprakları da küçücük kalıyor. Bu yüzden e, fitonyayı bol aydınlık bir ortamda bulundurmaya dikkat edin. Direkt güneş ışığına maruz bırakmayın. Güneş ışığına karşı çok fazla e, dayanıklı değiller. Hemen solabiliyorlar güneş ışığında kaldıklarında. E, yarı gölge ortamlarda bulundurabilirsiniz. E, aynı zamanda aşırı sıcaktan ve aşırı soğuktan da korumanız gerekiyor. Her çiçekte olduğu gibi buna dikkat etmelisiniz. E, kışları ev içerisinde bakıp kış soğuğuna maruz bırakmamanız gerekiyor. Bulunduğu ortam e, on beş derecenin altına düşmemelidir. E, aksi takdirde bu bitkinizi kaybetmenize sebep olabilir. Toprak olarak bahçe torfu kullanabilirsiniz. E, ben fitonyalarda bahçe torfu kullanıyorum. Eğer bahçe toprağı da kullanmak isterseniz e, toprağı ilaçladıktan sonra e, fitonyaları ekebilirsiniz. Bu şekilde olası böceklenmeyi engelleyebilirsiniz. E, sulamayı toprak hafif kuruma, kurumaya başlayınca yapmalısınız. E, çok fazla toprağı, toprağı aşırı derecede kurutmayın tabii ki. Hafif e, bakın elinizde, yani toprağa dokunun. Hafif kurumaya başladığını gördüğünüzde sulamasını yapabilirsiniz. Fitonyalar suyu e, seven bitkiler olma, olmasına rağmen aşırı derecede sulanma e, kurumalarına yol açabiliyor. Özellikle de fitonyaların çiçek açtıkları dönemde sulamaya oldukça dikkat etmelisiniz. Bu arada e, bil, e, sanılanın aksine fitonyalar çiçek e, açar. Normalde çiçek açmıyor diye biliyor olabilirsiniz ama çok küçük küçük çiçekleri oluyor açtık, e, açtığında. Umarım siz de, size de denk gelir bu ve e, fark edersiniz bunu. Ve e, sulama yaptığınız suyun sıcaklığının oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Yani aşırı derecede soğuk veya e, sıcak bir suyla sulama yapmamalısınız. E, ayda bir kez sıvı besin takviyesi yapabilirsiniz. Bu iki aya bir de olabilir. Ben genelde bütün e, bitkilerimde e, sıvı besin takviyesi yapıyorum. E, bu onların daha sağlıklı olmasını e, olmasına neden oluyor. Yani besin takviyesi çiçeklerin daha sağlıklı olmasında önemli bir etken açıkçası. Son olarak da çoğaltılmasından bahsetmek istiyorum. E, fitonyalar çelik ve kökten ayırma yöntemiyle çoğaltılabilirler. Sağlıklı bir dalını koparıp toprağa dikebilirsiniz. Ya da e, birden fazla olan kökleri birbirinden ayırıp farklı saksılara da e, ekebilirsiniz.
Böylelikle çoğaltmasını gerçekleştirebilirsiniz. E, bitkinizde kuruyan dalları ve e, sararan yaprakları keserek de fazladan enerji harcamamasını e, sağlayabilirsiniz. Yani daha e, güzel ve daha canlı çiçekler verebilmesi için ilk olarak bunları budayarak başlayabilirsiniz işe. Benim e, fitonyalar hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan konuları yorum kısmında dile getirebilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.